Herkese merhaba, ben Lara. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Uyan Kalbim Kitap Kulübü'ndeyiz. Tekrardan bir aradayız ve üçüncü bölüm üzerinden sohbet edeceğiz. Yine daha önce olduğu gibi sizden yorumlarınızı, bu haftayla ilgili sorularınızı, alıntılarınızı aldım. Onlar üzerinden sohbet edeceğiz ve bir kişiye de imzalı kitap hediye ediyoruz. Bunun için de aşağıya bir yorum yazabilirsiniz ve videoyu hype'layabilirsiniz. Şimdi gelin başlayalım. Bu haftanın ismi Zihnimde İkamet Eden Elalem. Aslında hep böyle deriz elalem ne der, konu komşu ne der. Fakat bu elalem bir süre sonra bizim zihnimizde yerini almış kendi düşüncelerimiz ve inançlarımız haline geliyor. Yani dışarıda bizi seyreden, bizi yargılayan bir toplum değil de aslında bizim zihnimizin içinde başkalarının ne düşüneceğini düşündüğümüz düşünce. Oldu aslında. <laughs> Biz çoğu zaman kendimizi el alemin gözünden görüyoruz ve böyle bir yerden hayatı yaşıyoruz. Yani bizim hakkımızda ne derler ya da bizim hakkımızda ne düşünürler bakış açısından kendi hayatımıza bakıyoruz ve böyle olduğunda da çok sınırlı bir yerden hayatımızı yaşıyoruz aslında. Şimdi gelin başlayalım. El alemin kim ve ne olduğuyla. Toplum yaşantısında diğer bireylerin düşünceleri çoğu insan açısından çok önemlidir. Komün hayat başkalarının fikirlerini kişinin hayata bakan gözleri yapar. Bu nedenle de kimlik diğerlerinin beklentilerine göre şekil alır. Asıl olan kendini gerçekleştirmekten ziyade toplumun değerlerine göre bir birey olmaktır. Durum böyle olunca yaşadığımız ortamda bize sırf doğru insan densin diye neredeyse tüm sıfatlarımızdan vazgeçeriz. Bu da bir süre sonra hem bizi baskıladıkları için başkalarına hem de vazgeçtiğimiz için kendimize öfke do- duymamıza yol açar. Şimdi burada öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Elbette ki hepimizin toplumun onayına ihtiyacı var. Biz toplumla iç içe yaşıyoruz. Bu da bizim mutluluğumuz için önemli bir nokta ama burada önemli olan bunun dengesi. Ve buradaki bir diğer konu da çok erken zamandan biz kendi kişiliğimizi buna göre inşa ettiğimizde aslında, e, bunun farkında dahi olmuyoruz. Çünkü en başından buna göre kişiliğimiz oluşmuş. Dolayısıyla kişiliğimizin ya da kendi özelliklerimizin diyeyim, hangileri gerçekten bize ait, hangileri de bizim elalem inancına göre şekillendirip o kadar çok benimsediğimiz ve fark etmediğimiz göremiyoruz. Bu da aslında durumu zorlaştıran taraf oluyor. Devamında belli seviyede gerekli olsa da aşırıya kaçan konu komşu ne der gibi yaklaşımlar beynimizi istila eder ve kendimizi sürekli dışarının gözünden değerlendirirken buluruz ki bunu çoğumuz yapıyoruzdur. Bu da Bu arada çok zor, e, bir, e, yaşam sürüş. Daha önce çok yaşadığım için biliyorum. O kadar çok başkalarının düşüncelerinde kayboluyorsun ki kendi hayatına kendi gözünden bakamıyorsun. Diğer bir deyişle olduğumuz değil olmamız gereken hal kıymete biner. Bu ikisi arasındaki fark nedeniyle kendimizi hep eleştiririz. Çünkü olduğumuz ve olmamız gereken asla tam olarak örtüşmez. O kadar çok olmamız gereken kişi gibi yaşıyoruz ki, e, kendi olduğumuz kişinin kim olduğunu göremiyoruz. Hatta bu da daha demin söylediğim gibi kendimize bir süre sonra öfke duymamıza neden oluyor. Çünkü aslında kendi otantik halimizi kendimizden dışlayan biz oluyoruz. Onu ortaya çıkartmadıkça da içimizde bir öfke birikiyor. Devamında insan hep doğru olmaya çalıştığında kendini kısıtlar. Hissettikleri, istedikleri, amaçları önemini yitirir. Çünkü toplum tarafından zaten önceden belirlenmiştir. Bunların dışına çıkmak demek el alemin ona verdiği değeri kaybetmek anlamına gelir. Özellikle de kıymetini toplumun ona verdiğiyle belirlemeyi çoktan öğrendiğinden dolayı farklı bir şekilde hareket etmek imkansız görünür. Bunu bu arada çoğumuz zaten yapıyoruz ve yaptığımızın farkında olmuyoruz. Çünkü biz kendi değerimize toplumun gözünden baktığımızı göremiyoruz. Eee, bu da çoğu zaman bizim, eee, hayatı yaşayış biçimimizi kısıtlıyor ve bence, eee, hayattaki keyfimizin çoğunu da elimizden alıyor. Biz eğer başka insanların bizim hakkımızda ne düşündüğünü kendi, eee, düşüncelerimizden önceye koyarsak o zaman kaygı da kaçınılmaz oluyor. Sürekli yaptıklarımız, yapamadıklarımız, yapmadıklarımız üzerinden kaygı duyuyoruz. Eee, bir şekilde kendi isteğimiz doğrultusunda bir harekete geçiyoruz. O sırada da hemen böyle bir taraftan kolaçan ediyoruz. Nasıl tepkiler alacağız? Yani hayata öyle bir yerden baktığımız için ne diyecekler, ne konuşacaklar, nasıl yaklaşacaklar, bizim hakkımızda ne düşünecekler diye, e, bütün algılarımız açık oluyor. Eğer bir şey demezlerse, bir şey olmazsa bir süreliğine bir rahatlıyoruz, e, ve geçici de olsa kaygı duymuyoruz. Ama okey diyoruz, hani bir sorun yok. Ama eğer hakkımızda konuşulduğunu duyarsak ya da bizim hakkımızda bir eleştiri yapılırsa vesaire, o zaman, e, çok ciddi seviyelerde kaygı duymaya başlıyoruz. Böyle olduğu zaman da bir sonraki hareketimizi daha da kısıtlıyoruz. Yani bir adım attık, bir tepkiyle karşılaştık. Bununla nasıl başa çıkacağımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla bu böyle çok ekstrem seviyelerde bizi yoruyor. E, o zaman ne oluyor? Bir sonraki hareketimizi iyice kısıtlıyoruz. İyice ne derler, ne yaparlar ve böyle böyle bir noktadan sonra belki de hareket edemez hale geliyoruz. Elbette herkes sevilmek ister ve hepimiz, e, topluma ait hissetmek istiyoruz. Aidiyet de, e, bizim mutluluğumuz için çok önemli faktörlerden bir tanesi. Ama bence işte mutluluk bu ikisi arasındaki dengeyi çok iyi oturtabilmekte ve bu ikisi arasındaki dengeyi kendimize göre oturtabilmekte. Yani standart bir denge var ve o bize uyar da değil. Bizim için bu aidiyet bize ne kadar hizmet ediyor? Bunun hizmetinden ne kadar yararlanmak istiyoruz? Ne kadar otantik halimizde kalmak istiyoruz ve bu alanı, e, tecrübe etmek istiyoruz? Bunları iyi irdeleyip bunun dengesini yaşayabilmek bence bireysel olarak mutluluğumuzu da, e, arttırabiliyor. E, burada şu çok önemli, işte başkalarının düşünceleriyle baş edebilme kapasitemizi geliştirmek ve Ee, bunun çok da bir konu olmaması. Yani tabii ki de bazen eleştirileri dinlemek lazım, ona göre kişinin kendini geliştirmesi lazım ama burada şu, bizim hakkımıza konuşulması, bizim hakkımıza, e, düşünülmesi ya da işte el alemin bizim hakkında düşündüklerini düşünmemizin çok da üstünde durmamak, bunun çok da bir konu olmaması. Tabii ki de aklımıza gelecek, işte belki üzüleceğiz ama bunu, e, yönetebilmek ve bunu çok da böyle konu olmadan geçebilmek. Çünkü biz genelde kendimize verdiğimiz nota hiç odaklanmıyoruz. Hep başkalarının bize verdiği notlara odaklanıyoruz. Oysa ki yani kendimize verdiğimiz not en önemli olan not. Burada da şu konuya bunu bağlamak istiyorum. Mahallenin muhtarı anne babalar. Yani konu komşu ne der, elalem ne der mahallesinin, bizim hayatımızın mahallesinin muhtarı da anne babalar. Burada Tülin çok güzel bir kısım paylaştı sayfa iki yüz yirmide. Yaşama adım attığımızda ilk tutunduğumuz ebeveynimiz ya da herhangi bir nedenle onların yokluğunda bizi yetiştiren kişilerdir. Tıpkı bir mahallenin muhtarı gibi anne babamız da yaşamımızın muhtarıdır. Mahalleyi dedikodu yapan elalem kitlesi ve onları yönetenin de muhtarı olduğunu düşünelim. İşte bu mahallenin baskısıyla yetiştirilişimiz arasındaki bağlantıyı sağlayan ebeveynimizdir. Eğer mahalleye bizden daha çok değer biçiyorsa el alemin düşünceleri hayatımızda büyük yer kaplar. Aksine biz daha değerliysek ön planda tutulan onlar olmaz. Evladını önceleyen ebeveyn olabilmek için iradesi sağlam, bireyselliğini geliştirmiş ve bilinçsiz iyilikten de kötülük doğabileceğini anlamak lazımdır. Anne baba kendi değerini mahallenin düşünceleri üzerinden biçiyorsa aynısını çocuğa da yapmaları kaçınılmaz olabilir. Bu durumda aslında mahalle diyeceğimiz dış insan grubu yoktur. Sadece kişinin öğrendiği ve zihninde büyük yer kaplayan ötekiler algısı vardır. Mesela ben şunu düşünüyorum. Eskiden ben çok önem veriyordum gerçekten ya da hayatı öyle bir yerden yaşıyordum. Yani hareketlerimi ve her şeyi, bu her alana insanın yansıyor. İşte, e, ilişkide eş seçiminden, arkadaş seçiminden, iş seçimine kadar başkalarının onayını alacak bir yerden yaptığında, e, kendi hayatını yaşayacak, e, alanın kalmıyor. O yüzden diyorum bunun ikisinin doğru dengesini kurmak çok önemli diye. Şimdi ben öyle bir yerden hayatı yaşasaydım birkaç sene önce diyelim ki ebeveyn olsam, çocuğuma da bunu öğretmem kaçınılmaz olabilirdi. Çünkü bunu aktif bir şekilde öğretmiyorsun. O zaten senden görerek öğreniyor ya da sen zaten kendine bunu yapıyorsan ona da bunu yapman kaçınılmaz olabiliyor. Şimdi mesela çok daha iyi dengeyi kurduğumu düşünüyorum. Bunu böyle söylüyorum ama dün mesela gene bir elalem ne der ya da böyle zihnimdeki elalem krizi geçirdim. Eee, neyse bir saatlik bir Baran'la sohbet sonucunda <laughs> bunu hallettik ve çözdük ve ben orada neye gıcık olduğumu anladım. Ama olabiliyor yani sonuçta ama sonuçta kapanıyor o konu. Şimdi gelelim buradan, e, imposter sendrom yani sahtekarlık sendromuna. Selin çok güzel bir kısım paylaşmıştı sayfa iki yüz yirmi birde. E, burada kısa bir hem söyleyeyim hem de, e, sahtekar sendromunun ne olduğunu anlatayım. Sıra şu şekilde ilerler. Mahalle yani öteki kavramı zihnimizin bir parçası olur.
Kendimiz hakkında iyi düşünmeyi belleğimizdeki ötekiler üzerinden yaparız. Ancak az önce yukarıda saydığım sıfatlara, ki bunlar şuydu, buraya dahil edeyim. Çalışkan, başarılı, saygın, tertipli, terbiyeli, düzgün, alçak gönüllü, efendi, saygılı, kibar, yardımsever. Ne kadar bürünürsek bürünelim bu parça kendimiz hakkında güzel düşünemez. Çünkü sadece bir rol olduğunu iyi bilir. Hepimiz zaman zaman tembel, başarısız, dağınık, terbiyesiz, kaba, bencil olabiliriz. Bu gayet normal. Fakat zihnimizin bir parçasına yerleşmiş olan ötekilerin bunu normal saymaması nedeniyle kendimizi dışlar ve özümüzden uzaklaşırız. Bu da bize has olan tüm cevheri öldürür. Aslında bir nevi sahtekarlık sendromu yaşarız. Yani burada demeye çalıştığım, başkaları, zihnimizdeki ötekiler bizim için mesela hep çalışkan düşünsün istiyoruz. Bu yüzden de hep çalışkan olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ama bu bir gerçeklik değil. Çünkü he-, hep çalışkan olamayız. Hayatın her alanında da çalışkan olamayız. Hepimizde tembel bir taraf da var. Bazen tembellik de gerekli zaten. İşte böyle olduğunda zihnimizdeki ötekiler tarafından kendimizi yorumladığımızda bu sefer sahtekar gibi hissediyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki tembel tarafımız var. Ama zihnimizdeki ötekiler sadece çalışkan tarafımız olması gerektiğini söylüyor. Sahtekarlık sendromu da şu: bireyin elde etmiş olduğu başarıları olmasına rağmen kendini yetersiz görmek, beceriksiz olduğunu düşünmek gibi hislerle bağlantılı bir duygu durum bozukluğudur. Bu gibi durumla karşı karşıya kalan birey sahip olduğu şeylerin şans eseri ya da çeşitli faktörler nedeniyle olduğuna inanmakta ve kendisini sahtekar olarak görmektedir. Oysa ki biz bu durumlarda kendimizi sahtekar olarak görsek de aslında bireyi bu şekilde hissettiren toplum sahtekardır. Eğer ki hep iyi özelliklere bir insanın sahip olması gerektiğini bir toplum aşılıyorsa, e, o zaman orada asıl bir sorun vardır. Çünkü bu durum bizi insanlığımızdan çıkarıyor. Yani insanı insanlığından çıkartıyor. Tabii ki de hepimizin bencil tarafı var, işte hırçın tarafı var, agresif taraflarımız var. Yani bunlar da bu arada hep işimize yarayabilen özellikler, yeri geldiğinde kullanmayı bilirsek. Hepsini biz iyi niyetle çevreleyebiliriz ama bu onlara sahip olmadığımızı göstermiyor. E, biz sürekli diğerlerine sahip olmaya çalıştığımızda da bu sefer kendimizi sahtekar gibi hissediyoruz. Şimdi gelelim dedikoducu millet konusuna. Şimdi elalem dedik. Elalem eşittir ne oluyor? Dedikodu konusu. Dedikodunun, e, çok yapıldığını biliyorum. Yani gerçekten de ben çevremde de görüyorum. Çok garip şeyler oluyor. E, çok garip dedikodular da yapılıyor. Bazen hani, hani böyle şey oluyorum. Ne? Hani nasıl bu kadar birini tanımadan onun hakkında bu kadar konuşabilirsin oluyorum. Fakat bu konuya biraz şöyle bakıyorum. İki grup var. Yani bir taraf hayata dahil olanlar ve bunlar yaşayanları temsil ediyor. Bir grupta hayatı seyredenler, bunlar da bir nevi, yani bu grup bir nevi biraz daha, e, ölüme yakın olan taraf. Şimdi seyirciler ve başkalarını sürekli seyredip onlar hakkında konuşanlar ve bu konuşmanın da eee, çok güzel bir yerden yapmayanlar, yani daha eleştiri ve bu eleştiri ardında da kendini hep daha üstün hissetmeye çalışanlar o kadar çok konuşuyorlar ve o kadar çok bu, eee, hayatı yaşayanların, yani layıkıyla hayata dair olanların kulağına gidiyor ki buna dayanmak da kolay bir şey değil. Yani ben şeyi de sevmiyorum, dedikodu mu yapıldı hakkında tam umursama geç. Ya öyle olmayabiliyor kulağına geldiğinde. Burada da şöyle bir döngü oluyor. Hayatı yaşayanlar o kadar çok eleştiriliyorlar ki tekrar onlar da bir korkuya bürünüyorlar ve seyirciler grubuna kurban gidiyorlar. Tam tersi olması gerekirken. Eee, böylece yeni seyirciler doğuyor. Aslında seyirciler keşke yaşayanlar grubuna geçse. Burada üzücü olan şu, yani gerçekten yaşayanlar o dedikoduya maruz kaldıkça bir nevi gerçekten yaşamayı bırakabiliyorlar. Bu yüzden de işte bu dedikoduya katlanabilme seviyemizi arttırmak gerekiyor. Bunun için de işte o iç mekanizmalarımızı belki de yeniden oluşturmak, belki hani kendimize nerelerden değer verdiğimizi değiştirmek ve belki de o iç değerimizi sağlam bir şekilde oturtmamız gerekiyor ki evet bizi üzse de onu çok da konu yapmadan geçebilmek, bir adım ötesine hareket edebilmek ve hala hareket edebilmek. Hani korkup, durup, donup, saklanmak yerine hala hareket edebilmeye devam edebilmek. Burada biraz bahsetmek istediğim konu ve şu, bu, şu da çok önemli. Yani dedikodu, ağır dedikodu yapanları ben böyle çok kötü diye nitelendirilir ya, kötü olarak da görmüyorum, çaresiz olarak görüyorum. Çünkü başka bir şekilde hayatı yaşayış biçimi bilmiyorlar. Bilseler onu yaparlar zaten. Ama çok kolay değil işte onu yapmak. Yani o eleştirilere, dedikodulara, e, el aleme maruz kalıp hala kendini gerçekleştirmek ve hala kendini ortaya koyabilmek kolay bir şey değil. O yüzden de biraz daha çaresiz demek daha doğru geliyor bu durumda. Ha, burada şunu da söylemiyorum bu arada. Hep her dedikodu böyle, e, kötüdür ve her dedikodu yaptığınızda kendinizi kötü de hissetmenize gerek yok. E, hepimiz dedikodu yapıyoruz yani. Ama ben dedikodunun bile biraz daha bilinçli insanlar tarafından yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mesela şu oluyor yani kızlarla buluşuyorsun, sen havadis veriyorsun, o havadis veriyor, havadisleri söylüyor, işte şu evlenmiş, şununla evlenmiş, işte şu hamileymiş, şu işini değiştirmiş, şu marka kurmuş falan. Konuşuyorsun yani. Ben bunda çok büyük sakınca da görmüyorum. Ama bu, bunun üzerine eklenen şeyler çok önemli. Bazıları şey yapıyorlar çünkü onlar üzerinden daha iyi hissetmek için mesela dedim ya işte şu, şu işini kurmuş. İşte, ay beceremez, ay onun zaten şöyleydi, ay böyleydi, o onunla evlenmiş, ay o adam şöyle, o kadın şöyle diye bir yerme aktivitesi var. Yani dedikodunun yerme kısmı aslında çok bence kötü olan. Böyle olduğunda insanlara zarar verdiğini fark bile etmeden çok büyük zararlar veriyorsun ve bunu yaparken de amaç orada şey oluyor. Yani sen onu o şekilde kötüleyerek aslında onun arkasında kendini bir üstün hissetmeye çalışıyorsun. Yani benim ilişkim daha güzel, benim işte hayatım daha güzel bir hissetmeye çalışıyorsun. Yani arkasında günün sonunda senin kendinle ilgili bir şey var.
Eee, ama burada, eee, da biraz şu var, yani tamam sen kendini daha iyi hissetmeye çalışarak birini yeriyorsun ama eğer senin karşında bilinçli biri varsa kendini daha üstün kılmaktan ziyade kendini küçük düşürüyorsun ve fark etmiyorsun. O yüzden diyorum dedikodunun bile bilinçli insanlar tarafından yapılması, e, gerekiyor diye. Bu arada burada bence en tehlikeli olan grup da kendini seyirciler grubunda zanneden izleyiciler. Onlar hiçbir şey farkında olmuyorlar. Yani, e, konudan bir haber bir, e, yaşam. E, öyle olunca da işte hayatın küçük anlarına, küçük sohbetlere sürekli birilerine eleştiriler atıyorlar. Başkaları hakkında yanlış imajlar yaratılabiliyor insanların gözünde vesaire, yani zarar verilebiliyor. İnsanlar ne düşünür konusu otuzlu yaşlara doğru, özellikle şimdi ilişkilere dönecek olursak, uyan kalbime dönecek olursak otuzlara doğru işte daha çok evlilik bu yaşlarda gündem olduğu için bu dönemde şurada çok ortadan çıkıyor düğün konsepti. Biz düğün, e, konseptini özellikle de sosyal medyayla beraber aşırı önemseyen bir toplum haline geldik. Fakat gerçekten mutluluğun kutlanması ve iki kişinin hayatını beraber sürdürmeye karar verişinin kutlanması için anormal bütçelerin harcanması, aşırı görkemli bir düğün yapılması, kız verme başlığı altında, e, babanın, e, damada kızını teslim etmesini ya da işte burada yapılan bin bir, e, aktiviteyi, ayıp edilmesin kitlesinin davet edilmesini aşırı normalleştirilmiş anormal bir durum olarak görüyorum. Ve bence toplumda bizim üzerimize çok da büyük bir baskı veriyor. Ve düğün gecesini hayatımızın en önemli gecesi zannediyoruz. Lütfen düğün gecesini hayatınızın en önemli gecesi zannetmeyi, en özel gecesi zannetmeyi bırakın. O en gü-, özel geceniz değil. Sadece bir illüzyon, sizin kendinizi kraliçe sanmak istediğiniz bir gece için yaratılan bir illüzyon. Hayatının en özel gecesini seçeceksen ve bu konsepte bağlı olacaksa bu bence olsa olsa eğer sen eşinle, e, hayatını bir arada sürdürmeye karar verdiysen o kararı verdiğin gece olsun mesela. Eskiden bu arada kadınlar iyi bir eş olmak için yetiştiriliyorlardı. E, altmışlarda ikinci dalga kadın hareketiyle beraber kadınların toplumdaki yeri değişmeye başladı. İşte artık akademik hayatta yerini almaya başladılar, daha sonra iş hayatında vesaire. Ve hani eskiden belki tek hayalleri bile buydu ya da tek bize verilen hayal buydu. Ki bu arada bu da, e, son dönemlerde çok tartışılan bir konu. Hani kimileri de bu kadar her şeyle uğraşmak istemiyoruz, o döneme keşke geri dönebilsek diyorlar. Bu konuyu da anlayabiliyorum. Ama artık hani kadınlar olarak hayaller kurabiliyoruz, eşimizi seçebiliyoruz, işte işimizi seçebiliyoruz vesaire. Fakat burada yeni bir, e, konu var. Eskiden iyi eş olmak için yetiştiriliyorduk. Şimdi de süper gelin olmak için yetiştiriliyoruz. Yani sosyal medya bize süper gelin olmayı aşılıyor. En görkemli düğünü biz yapacağız. En havalısı bizim olacak. En iyi gelinliği biz giyeceğiz. İşte en iyisi, e, bizim olacak. O düğün gecesiyle beraber bütün havamızı atacağız konu komşuya yani. Ve sen aslında yani eşinle beraber bir hayat, e, kurmaya, e, devam ettirmeye, yani o hayat arkadaşlığını kutlayacağın gece saçma sapan bir geceye dönüşüyor. Bu arada bu çok tartışılan bir konu. Yani bu konuşulan bir konu, süper gelinler diye bir, e, başlığı var bunun. <laughs> Ne oldu?
Gelinler var, Süpermen kıyafeti gibi iniyorlar falan böyle.
<laughs> Ve beyaz ama Süpermen kıyafetleri beyaz. Kınayla burada S yazıyor. Tepeden uçarken altın dağıtıyorlar. Belli birkaç tane gelinlik var. Onlar görkemli bir düğünü yaratabilecek olanlar. Onların arasından seçiyoruz aslında. Ama tamamen özgür irademizle seçtiğimizi düşünüyoruz vesaire. Yani bu da kendi içinde çok irdelenebilecek bir konu ama çok kurgulanmış bir gece yaratıyoruz. Ee, gerçekten seçtiğimiz gelinlikler bile hani kendi seçimimiz mi, o bile tartışılır aslında. Şimdi bunu konumuza bağlayalım. Sayfa iki yüz otuz beşte Esin'in paylaştığı bir kısım vardı. Ee, önemli olan düğün değil, o birlikteliğin yapı taşları. Sadece bir günden ibaret olan bu olaya evlilikten daha çok kıymet verildiği sürece mutsuz evliliklere imza atılmaya da devam edilecektir. Burada benim aslında demeye çalıştığım şey, yani bu kadar çok düğünü konuşma sebeplerimden bir tanesi de yani evlilik, sonra çocuk doğuruyoruz ve işte bu görkemli düğünle vesaire milleti etkilemeye çalışıyorsak, yani orada toplumla kendi, e, hayatımız arasındaki dengeyi ne kadar kurabiliyoruz? Belki bunun birazcık sorgulanması gerekiyor ve ardından kendi evliliğimizi de böyle bir yerden, e, yaşamamız gerekiyor. Çünkü o düğün bizim evliliğimizin nasıl gideceğinin de bir sembolü oluyor. E, günün sonunda evliliğin her günü evliliği sen inşa ediyorsun. E, eğer her gününde senin için elalem eşinden önceye gelecekse illaki bu eşini yıkacaktır, seni de yıkacaktır. Şimdi bunu niye bu kadar konuştuk? Aslında hani düğün yapmak, daha demin dedik ya işte evlenmek çek, e, işte, e, çocuk yapmak çek gibi. Yani birazcık belki hayatımızı toplumun bize aşıladığı checklist'ten çıkartıp biz nasıl bir yerden ilerlemek istiyoruz, e, tarafından bunu sorgulayarak yaşamak daha iyi olabilecektir. Böyle bir yerden yaşadığımızda hem kendimiz de rahatlarız, e, hem de gelecek nesilleri de belki daha farklı yetiştirebiliriz. Bu yüzden de ait olduğu yeri keşfeden anneler bölümünü buradan ekledim. E, sayfa iki yüz otuz sekizde burayı Lale paylaşmış. Toplumda dışlanma korkusu ya da hakkımızda konuşulma endişesi hayatımıza öyle çok hakim olur ki bir gün gelir kendimizi benliğimizden dışladığımızı fark etmeyiz. Soğuk bir akşamda bahçedeki varilde yakılan romantik ve sıcak ateşe adım adım isteyerek yaklaşırız. Ancak nerede duracağımızı bilmeliyiz çünkü o tatlı ateş bizi yakıp kül edebilir. Toplumla ilişkimiz de aynı bu şekildedir. Durduğumuz yere göre bizi ya ısıtıp mutlulukla sarmalar ya da yakıp küle döndürür. Bir kadın toplum baskısına göre yaşamını sürdürdüğünde tüm hayat enerjisi söner gider. O kadar korku dolu bir hale gelir ki hayallerini hakkında iyi düşünülmesine kurban eder. İsteklerini, yeteneklerini, hobilerini yanında ısındığı varilin ateşine atar. Kitap okumayı bırakır, resim yapmaktan vazgeçer, yaratıcılıktan çekinir, mesleğini icra etmekten geri durur, ekonomiden veya siyasetten anlamak istemez, parasını yönetmeyi öğrenmez. Harekete geçmeden, ilerlemeden, öğrenmeden, arayışa girmeden yıllar geçer.
Özgürlüğünü baltalar, hayattan geri çekilir. Bir süre sonra geriye dönüp baktığında gerçekleştirilmemiş potansiyeller bir sarmaşık gibi tüm yaşamına yayılmış olur. Kadının boğazını sararak ruhunu, nefesini keser. Beden yaşamaya devam etse de ruh çökten, ruh çoktan ölmüştür. Ee, bu yüzden işte bu bölümün başlığı da hoşuma gidiyor. Yani ait olduğu yere keşfeden anneler. Yani evet, bu olabilir. İlla evlilikle değil, kendi kendimize de ruhumuzu topluma kurban edebiliyoruz. O ateşle, o varile ne kadar yaklaşacağımızı bilemeyebiliyoruz. Hepimizin başına gelmiştir bu arada. Bir bakıyoruz gerçekten çok kaybolmuşuz ama tekrardan kendimizi geri kazanabiliriz. Tekrardan kendi yaratıcılığımızla, kendi özümüzle buluşabiliriz ve bu buluştuğumuz noktaya işte ait olduğu yeri keşfeden anneler ve belki de ait olduğu yere sağlam basan anneler diyebiliriz. Böyle bir yerden yaşadığımızda işte hayatımız tekrardan keyifle, neşeyle, coşkuyla dolmaya başlayabiliyor. İlla bunu hani annelik, evlilik gibi de düşünmeyin. Hani daha genç olduğumuz zamanlarda bile kendimize daha sadık olduğumuz bir yerden yaşadığımızda buna göre partnerlerle bir araya gelebiliyoruz. Ee, bunun bir kısmı da bu arada şuydu. Herkes kendi olgunluk seviyesine, e, eş birisiyle, e, denk gelir. Bu mesela şöyle oluyor. Diyelim ki birisiyle berabersin, ayrıldın. E, onu beğenmiyorsun ya. Daha böyle ay işte o hiç olgun değildi, o şöyleydi falan diye kötülüyorsun. Ama burada şöyle bir şey var. Sen o olgunluk seviyesinde olduğun için onunla, yani o yapboz o yüzden bir araya gelebildi. Onu çok fazla görmeyiz. Kendimize çok fazla bakmak istemeyiz çünkü. Karşı tarafı olgun değil diye sıfatlandırır ve geçeriz. Fakat ancak herkes kendi olgunluk seviyesine eş birisiyle beraber olabiliyor. Orada şuna bakmak lazım. O benim hangi, hayatın hangi alanındaki olgunluk seviyeme denk. Tam belki başka bir alanda daha olgunsun ama o kişiyle beraber olabilmen için oraya bir uyman gerekiyor. Eğer zaten oraya uyumlanan bir tarafın yoksa o kişiden hoşlanmazsın, onu görmezsin bile ya da hadi hoşlandın tam ilişkiye girecek gibi bir şey olur, girmezsin. O yüzden oraya bakmak da çok önemli. Burada da işte hani, eş seçimimizde bile toplumun ne kadar payı var görmek ve daha bize uygun olan kişiyi seçmek, hatta belki de önce toplumla kendimiz arasındaki dengeyi iyi kurabilmek ki bu ikisinin dengesinde olan bir yerden eş seçimlerimizi yapabilmek. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölüm için eğer yorumlarınız, sevdiğiniz alıntılar varsa aşağıya yorumlara da yazabilirsiniz. E-mail de atabilirsiniz ya da Instagram'dan da yazabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.